Yaşadığımız her gün Kerbela'dır. Geçmişte bin dört yüz bin dört yüz yetmiş yılında yaşanan bir Kerbela, bugün de Kerbelalar yaşıyoruz. Her gün katliamlar var, her gün zulüm var. Yani biz şimdi tabii ki biz Kerbela, Pir İmam Hüseyin'i anıyoruz, Ana Fatma Zeynep Ana'nın direnişinden biz varız, biz e, e, mücadele veriyoruz. Pir İmam Hüseyin diyor, benim için gözyaşı dökmeyin, benim mücadelemi, benim ilkelerimi, benim duruşumu sergileyin. Biz onun yolunda mücadele veriyorsak, bir duruş sergiliyorsak, onun yolunda hareket ediyorsak, onun duruşunu, o zaman biz Pir İmam Hüseyin'i memnun edebiliriz. Yoksa biz Pir İmam Hüseyin, ona bizim gözyaşına ve de orucuna ihtiyacı yok. Yani bu, gerçekten bize ihtiyacı yok. O yüzden biz bu şekilde e, Kerbelaları önlememiz lazım. Ne yapacağız? Örgütleneceğiz. Ne yapacağız? Birlik olacağız. Ne yapacağız? Yolumuza sahip çıkacağız. Ne yapacağız? Pir, rehber, talip ilişkisini geliştireceğiz. Her talip pirini bulsun. Her pir gitsin talibini bulsun. Ki bu sistem, ocak sistemi tekrar gelişsin. Eğer ocak sistemi yürümezse yol kaybolur. Yani itikadımızı kaybediyoruz, dilimizi kaybediyoruz, kimliğimizi kaybediyoruz. E, ikrarına gider. Yol ikrardır. Yani ikrar olmadığı yerde yol yürür mü? O yüzden Pir İmam Hüseyin'in duruşu da budur. Yani Zeynep Ana'nın duruşu Kerbela'da gerçekten beni çok etkilemiştir. Direnmiştir, mücadele vermiştir. Biz de o gündür bugüne kadar yine matemini tabii ki tutuyoruz. Pir İmam Hüseyin'in matemini tutuyoruz, onu niyaz ediyoruz, orucunu tutuyoruz, lokmasını veriyoruz elimizin geldiği kadarıyla. Ama bugünkü Kerbela'ları da unutmayalım. Bugünkü Kerbelalar gerçekten Çorum, Maraş'tan tutarsın, Dersim'den tutarsın. Artık e, Gazi diyelim, hepsini, hepsini sayalım. Bunlar tutarsan her birisi bir Kerbela'dır. Daha bugün yine Kerbelalar yaşıyoruz. İnsanlarımıza zulüm yapılıyorsa, insanlarımız da hala göz altındaysa, yani bunlar Kerbela değil nedir? Her gün Kerbela yaşıyoruz. Yani bizim derdimiz nedir? Bizim çünkü e, güçlü olmamız lazım. Daha sıkı bu yola, bu itikata, bu felsefeye sarılmamız lazım. Kendimizi kaybetmeyelim. Yani benim ricam bütün taliplerden, bütün bu yola kim hizmet ediyorsa kendi itikatına, yoluna, diline sahip çıksın. Bu yol Hızır'ın yoludur. Bu dil Hızır'ın dilidir. Bu yol hak yoludur. Bu yol Ana Fatma'dır. Ana Fatma hak kapısıdır. O yüzden buna sahip çıkmamız lazım. Bizim burada inanç olarak Bektaşılar olsun, Kızılbaşlar, Dersim Kızılbaşlar deyince hep aynıdır. Değişen bir şey yoktur. Bir dağda kar yağar, akarsu derede birleşiyor. Farklı şeylerimiz olabilir. Ama yol birdir, töre bindir deriz. O yüzden bizim aramızda ayrı kayrım yoktur. Sırf derdim budur. Mücadele, mücadele, mücadele. Mücadele vereceğiz, duruşumuzu sergileyeceğiz. Ne olursa olsun kendimizi nasıl dik bir şekilde ifade edebiliyorsak korkmadan Yani biz Pir İmam Hüseyin'den daha mı şeyiz, canımız tatlı? Biz Zeynep Ana'dan daha mı yüceyiz haşa? Çünkü onlar bedel verdi, haykırdılar. Aç kaldılar, susuz kaldılar, kanlar, revanlar içerisinde. Onun için biz adını Kanlı Kerbela koymuşuz, Kanlı Kerbela. Bugün de kanlı Kerbelalar var. Geçmişte tabii ki çok matem orucu çok ağır tutuluyordu. Herkes kendi evinde, kendi ocağında e, niyet ederlerdi. İşte bazıları on beş gün tutarlardı. Masum-u Paklar, Ana Fatima ve on iki günü de eklerlerdi. on beş gün tutuyorlardı. E, çok ağır şartlar altında tutuyorlardı. Yani su içilmezdi, çamaşır yıkanmazdı, banyo yapılmazdı, et yiyilmezdi. Yani canlı olan şeylerden uzak kalıyorlardı. Ama bugünkü şartlarına göre daha da farklı oldu. Hatta kurumlarımızda, dergahlarımızda diyoruz ki tabii ki yıkanabilir. Tabii ki bazı meyveler, bazı şeyler o dönemde yoktu. Bugün var, yiyebilirsiniz. Ama onların da belli bir sınırı vardır. Mesela et, kan çıkmaz, et yiyilmez, işte yumurta yiyilmez, su içilmez. Su içenler de artık e, mesela bize hala duru su koymayız masalara matem orucunda. Normal su ve da ılıtacağın veya da bir, bir şey karıştırıp da ayran ayran şöyle bir şeyler içilir. E, ağır şartlar altında tutuluyor. Mesela ben dedemi biliyorum. Dedem tuttuğu zaman mesela biz oruç tutardık. Hiç haberimiz olmadı oruç nasıl tutuluyor. O kadar sessiz, sedasız, içten böyle içine dönerek, batini olarak içine dönerek tutardı ki bir tek üzümden açardı akşam. Ondan yine ertesi gün oruç tutuyordu. Ocağın önüne böyle bir çul atardı, orada yatıyordu. Ya Pir İmam Hüseyin böyleydi işte, ben de böyle olayım gibisine, onun yolunu böyle süreyim diye böyle tutarlardı. Çok ağır geçiyordu. Mesela bu aylarda çok sıcaktı. Millet reçberlik yapıyor, tarladaydı. Orak biçiyorlardı, ot biçiyorlardı. E onlar susuzluk içerisinde oruç tutuyorlardı. on iki gün, on beş gün. Ama tabii bugün biraz şartlar değişti. Biraz da e, bizim yolumuz yani kolay yoldur. Hani kör yolu değil, gör yoludur. O yüzden biz e, özden, özden biz samimi olalım. Bu yola sahip çıkalım. Samimi olalım, dürüst olalım, temizlik olsun, dedikodu olmasın, kötülük olmasın. İnsanlar birbirini sevsinler, sevip saygı, saygı göstersinler. Yani her şey dörtlü dörtte bizim felsefemizi uygularsak bu yolda her şey yürür gider. Ama bu felsefemize göre hareket etmiyoruz. Hepimiz, hepimiz her şeyi çok uzaklaştırdık. Kendimizden uzaklaştık. Kendimizi tanımıyoruz.